Evet değerli dostlar, Hilal T V ekranlarından sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli dostlar, gıda konusu çok önemli biliyorsunuz. Tüketmek, yaşamak için tüketmek zorundayız ve yaşamımızı sağlayan en önemli unsur, tüketim maddesi gıda. Ve gıda ile ilgili birçok haberleri duyuyoruz. Gıda terörü örneğin. Gıda terörü kavramı anlatılırken gıdanın hep sağlık yönü, insan sağlığına vermiş olduğu zarar irdeleniyor. Tabii ondan daha derin bir nokta var. E, bu gıdaların helalliği ve haramlığı. Bugün hem e, gıda terörü anlamında gıdaların insan sağlığına zararını ve yararını irdelemekle beraber bunların ne kadar helal, ne kadar haram olduğunu irdeleyeceğiz. Çünkü e, İslam dininde bazı gıdaların tüketilmesi haram. E, bunlar yasaklanmış. Ama haram olan hayvanlardan elde edilen birçok katkı maddesinin bazı gıdalara katıldığını ve bunların e, bu katkı maddelerinin insanların anlayamayacağı şekilde bu e, içerik kısmına yazıldığını biliyoruz. Tabii bir markete gittiğimiz zaman bir ürün aldığımızda içindekiler kısmına bakıyoruz. Onun içerisinde bizim anlayamayacağımız e, cümlelerle, şekillerle e, işte E bilmesin kaç veyahut da bu son dönemde değiştirildi. İngilizce adlarıyla birçok katkı maddesi var. Örneğin insan saçından yapılan bir katkı maddesinin e, unlu mamullere katıldığını biliyor musunuz sorusunu ben e, e, sorsam size ne derdiniz? Ama böyle bir katkı maddesi var ve birçok unlu mamullere bu e, katkı maddesi onların belki raf ömrünü uzatmak için veya işte onları kabartmak için kullanılıyor. Bununla beraber Afrika'da üretilen bir böceğin özellikle üretilip bazı e, gıdalarda onlara renk versin diye kullanıldığını biliyor musunuz? Evet, bu da çok ilginç. Evet, bir çiftlik var. Orada böcekler üretiliyor ve onlar sıkılar, sıkılarak elde edilen su bazı gıda maddelerinde katkı olarak kullanılıyor. Ve bu ürünlerin üzerinde işte şu madde şu hayvandan veya bu böcekten elde edilmiştir diye yazmıyor. Sadece işte onun İngilizce ismi yazıyor. Tabii biz onu bilmiyoruz. Tabii insan e, böcekten elde edilen katkı maddesinin insan sağlığına zararı olup olmadığını bilmiyoruz ama e, böceklerin e, çekirge hariç İslam dininin haram olduğunu biliyoruz. Değerli bir konuğumuz var. Daha önce de buraya e, üç dört defa konuk ettik. E, Hüseyin Kamil Büyüközer, kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet hocam, daha önce de konuk oldunuz programımıza. Helal gıda sertifikasını konuştuk. Gıda katkı maddelerini konuştuk. Evet. Tabii dinleyicilerimizden, izleyicilerimizden de e, sorular geliyor. En çok gelen soru şu program sonrasında. Evet, bazı ürünlerin e, sıkıntılı olduğunu ifade ediyorsunuz. Ama alternatif söyleyemiyorsunuz.
Evet.
E, tabii bu soru karşısında biz de bir şey diyemiyoruz. Böyle bir sıkıntı da var.
Ee, ben şu soruyla başlayayım. Uzun dönemden beri gıda işiyle uğraşıyorsunuz. Yani gidaraporu nokta com sitesinde genel yayın yönetmenliği yapıyorsunuz. Ee, aslında mesleğiniz değil. Yani eğitim alanınız da değil. Ama yirmi beş yıldan beri bu işle ilgilendiğinizi, gıdaraporu adı altında bir kitap yazdığınızı biliyoruz. Ee, orada gıda katkı maddelerinin kaynaklarını irdeliyorsunuz. Neden e, böyle bir çalışma içerisine girdiniz?
Şimdi e, sözünüzün başında da belirttiğiniz gibi elhamdülillah biz Müslümanız ve bir, bir Müslüman toplumda yaşıyoruz. Müslüman olarak bize İslam dininin sunduğu bir yaşam tarzı var. Bu yaşam tarzı bütün hayatımızı, günlük hayatımızı ihata ettiği gibi yediğimiz, içtiğimiz gıdalarımızla da ilgili bir takım teklifleri, tavsiyeleri ve emirleri bulunuyor. Dolayısıyla ben Müslümanım diyen bir insan mutlaka bu yaşam tarzının, yani İslam'ın sunduğu, teklif ettiği yaşam tarzının bütün gereklerini, bütün unsurlarını yerine getirmesi gerektiği gibi gıdalarla ilgili e, İslam'ın bize sunduğu e, kaidelere, şartlara da uyan bir yaşam tarzını benimsemesi gerekiyor. İşte bir Müslüman olarak benim ilgilendiren ve bu sahaya yönelmemi sağlayan bu idedir, bu fikirdir. Yani İslam yaşam tarzı teklif eden bir din. Yani dünya hayatına mesajı olan ve belli bir e, çizgisiyle insanlara yol gösteren bir tarafı var ki çok önemli. İşte bu dünyayla ahireti kaynaştıran bir sistemin özeti. Dolayısıyla şimdi yaşam tarzımızı e, irdelerken önümüze çok önemli bir konu olarak bu gıda çıktı. Tabii gıda derken yediğimiz içtiklerimiz söz konusu ama bunun yanında bedenimizi ilgilendiren ilaç sektörü var. Kozmetik sektörü var. Bunları da e, irde, irdeleme ihtiyacı duyduk ve gıdaraporu sitemiz aşağı yukarı e, bu üçlü e, mevzunun etrafında Müslümanları kaybetmek durumunda oldukları, daha yani biraz daha ihmal ederlerse tamamen kaybolacak gibi gözüken İslam'ın sunduğu yaşam tarzını anlatmaya, uyarmaya ve e, kendi nefsimizden başlamak üzere kardeşlerimize bunu hatırlatmaya çalışıyoruz.
Evet hocam, e, İslam'ın e, bazı gıdaları haram kıldığını biliyoruz ve haram olduğu için e, onları tüketmemeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama olayın daha detayına inildiğinde İslam'ın haram kıldığı gıdaların tüketildiğinde onları tüketen insanların davranışsal ve biyolojik yapılarının değiştiği ile ilgili bilimsel çalışmalar da var.
Tabii.
Bu da çok önemli. Yani bu sonradan ortaya çıkan bir unsur.
Yani Allah bir gıdayı haram demişse onu tüketen insanın davranışsal yapısı bozuluyor. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Arzu ederseniz e, haram ve helal kavramlarıyla e, programımıza devam edelim.
Tabii.
Çok önemli olan ondan sonra gıda katkı maddelerini soracağım. Niye katılıyor? E, onu irdeleyeceğiz.
Evet. İslam'ın e, günlük yaşantımızı yönlendiren üç tane unsuru var biliyorsun. Birisi haram, birisi helal, birisi de şüpheli. Şimdi haram nedir? Gayrimeşru, kanunsuz, yasaklanmış manası. Arapça bir ifade tabii. Bu manaya gelen bir kelime. Dolayısıyla İslam dini bu o, kelimenin altına girecek konuları da açıklamış. Mesela yeme içmemiz bakımından Kur'an-ı Kerim'de domuz yasak edilmiş, haram kılınmış, necis kılınmış. Şarap yine aynı şekilde e, haram kılınmış ve necis kabul edilmiş. Mesela bunu yeme içmenin dışında aynı ayetlerde kumar da yasak edilmiş, haram kılınmış. Yani demek ki yaşam tarzımızla alakalı bütün unsurları esasında gözümüzün önünden kaybetmememiz gerekiyor. Ama konumuz gıda olduğu için şimdi biz objektifimizi, projektörümüzü buraya yönlendiriyoruz. Şimdi e, haram dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın bize e, yememizi, içmemizi yasakladığı maddeleri anlıyoruz. İşte biraz evvel ifade ettiğim gibi domuz yasak edilmiş. Hayvan kanı yasak edilmiş. Leş yine yasak edilmiş. Buna benzer işte şarap ve ona benzer içki, uyuşturucu vesaireler aynı fasıldan haram kılınmış, yasak edilmiş. Demek ki gayrimeşru, yasaklanmış, gayri kanuni e, kelimesi olarak ifade ettiğimiz haramın bünyesine bunlar giriyor.
Evet.
Ki bu biz haramı, yani Allah'ın yasakladığı haramı ne artırabiliriz ne de eksiltebiliriz.
Evet. Hocam e, o ifade ederken işte leş yasak edilmiş diyorsunuz.
Evet.
Leş yiyen hayvanların da etlerinin tüketilmesinin yasak olduğunu biliyoruz.
Tabii. <laughs> Tabii.
Ama şunu da gözlemliyoruz. Leş olan hayvanların etleri hayvanlara yediriliyor. Sonra biz o hayvanların etlerini tüketiliyor, tüketiyoruz.
Evet. Efendim şu anda sistem tamamen karman çorman hale gelmiş. Yani şu anda biz Müslümanlar olarak günlük yaşantımızı inanın yani kesinlikle İslami şartlarda götüremiyoruz. O kadar ihmal etmişiz, o kadar ihmal etmişiz ve yabancı unsurlar o kadar hızlı ve yaygın bir şekilde girmiş ki yani bugün e, biz e, şöyle Dikkatli bir gözle incelediğimiz zaman bize işte <laughs> birçok kardeşlerimizin feryat ederek gönderdiği mesajları kendimiz de söylüyoruz. Peki ne yiyeceğiz, biz ne yapacağız, nasıl bir yerde yaşıyoruz diye feryat edecek duruma geliyoruz. Ama bu bizim kabahatimiz, bu bizim vebalimiz. İhmal etmişiz. Yani çeşitli işte tarihi, bak, yakın tarihimize baktığımızda yaşadığımız sosyal çalkantılar, bunaltılar, efendim e,